Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı cumalar. Şu an cuma sabahında saat 8.30 Pet Shop'a gitmeden kümeslerimdeki işlerimi hallettim. Şimdi en son bir video çekip sizlerle güzel bir video paylaşıp ondan sonra da inşallah hayırlısıyla gidip dükkanımızı açacağız. Rızkımızı bekleyeceğiz. Şimdi bu adam bir gümüş ligorin horozu. Bugünkü konumuz gümüş ligorinlerimiz. Arkadaşlar gümüş ligorinler bize bir sürpriz yaptı. Biliyorsunuz büyüttüğümüz gümüş ligorinlerimiz vardı. Duman. Duman da buralarda geziyor şu an. Ben buradayım diye. Gümüş ligorinlerimiz bize bir sürpriz yaptılar. Bu arada Amerikanlara yem vermeyi unutmuşum. Şimdi şu anaçları bir salalım bakalım çıkacaklar mı? Gelin bakayım. Dur ben hatta şu tarafa geçeyim. Geç. Duman. Hadi oğlum. Hadi çıkın bakayım, çıkın. Pişt, pişt, pişt. Hadi ha gayret, ha gayret. Yürü oğlum. Bakın horozumuz tüyde. Tavuklar da aslında tüydeydi. Yeni yeni yumurtlamaya başladılar. Bakın bugün de bir tane yumurtlamışlar. Evet. Yumurtayı. Kızım. Gel gel. Gel. Evet. Şimdi bunlar bizim. Önceden 4 tavuk bir horozduk. Düşe düşe düşe. 2 tavuk bir horoz anaç grubumuz. Hadi atlayın bakayım. Yürü. Yürü baba yiğit. Şuradan yürü. Oğlum hadi unuttun mu yolu? Evet şimdi şu kapımızı alalım bu tarafa. Kapımızı alalım. Sürprizimizi <laughs> göstereceğim de şunları bir salabilirsek. Hadi kızlar. Haydi bakayım. Git sen. Sen de gel. Arkadaşlar şimdi anaçları zor da olsa saldık. Şimdi kapıyı şu tarafa çevirelim.
Evet. Şimdi bugünkü sürprizimiz, daha doğrusu dündü sürpriz <laughs> ama bugün çekmek nasip oldu. Arkadaşlar gümüş ligorinlerimiz yumurtaya başladılar. Dün buradan bir tane yumurta aldım. Hadi gelin bakalım. Çık. Hadi kızlar. Ya böyle yolu bilmiyormuş gibi yapmanız yok mu? Neyse arkadaşlar durun. Ben bunları salayım. Öyle başlatayım en iyisi. Evet arkadaşlar, zor da olsa sonunda <laughs> hayvanlarımızı çıkartabildim. Bakın bu da bizim gümüş ligorinlerin yanında büyüyen Indian Game tavuğumuz. Acaba bu mu yumurtladı diye düşündüm. Ama yani yumurta bayağı bir büyüktü. Keşke onu dün dükkana götürmeseydim. Dün yükleme olacak diye gümüş ligorin kılavuz yazdım tavuğun yumurtaya da. Hadi git bakayım. Oo. Ne yapıyorsun oğlum? Hayırdır? Gümüş ligorin kılavuz yazdım ki hani bakalım o yumurta gümüş ligorinse çıktığında görelim diye. Yani benim tahminimce şu tavuk yumurtlamış olabilir. Çünkü bakın ibiği falan bayağı bir büyümüş. Ya şu da yumurtlamış olabilir. Artık anaç formuna gelmişler. Bir tane tavuğumuz birazcık rahatsız. Bakın şu tavuk. Yine onu da çıkarttım ama kanatlarını falan tutmakta biraz zorlanıyor. Diğerlerine kıyasla biraz küçük kaldı. Yani 3, 6 tane tavuğumuz var. 6 tavuk, 2 horozumuz burada. Bunların sayıları aslında daha fazlaydı. Ama illaki kayıplar oluyor. Yani hayvan büyütürken kayıplar olabiliyor. <laughs> Bakın anaçlar da o tarafa gitmiş. Şimdi buradaki suyu da dolduracağım. Biraz da yem bırakacağım. Çünkü ben akşam geleceğim için bunlar burada bütün gün yemsiz susuz kalmasınlar. Bakın bunlar da. Hadi bakayım siz de gidin çocukların yanına. Bu aynı şeyi bir kere daha yapmıştık. Ama o zaman daha gümüş ligorinlerimiz çok küçüktü yavrular. Böyle anaçları yavrularıyla beraber yan yana çıkartmıştık. Bakın horozumuz çok ciddi anlamda tüy değiştirdi. Evet bakalım hem görmüş olalım horozlar arasında bir sıkıntı olacak mı? İnşallah olmaz da rahat rahat gönül rahatlığıyla bırakır gideriz. Bakın arkadaşlar yavru tavuk yumurtlamıştır dediğim tavuk artık cidden annelerinin formuna gelmiş.
Evet, hareketlere bakın. <laughs> Arkadaşlar yani böyle civcivden çıkartıp özellikle kendi anacından yumurta olarak gelip ondan sonra böyle büyüyüp yumurtladıkları zaman insan ekstradan motive oluyor. Çünkü bunlar hep emek. Yani kolay büyüyen bir şeyler değil. Zamanla uğraşı uğraşı bir tane bir tane. Gerçi gümüş ligorini bir kere de çıkarttık. Black Motlet çok zor oldu bizim için. Birkaç gün sonra da inşallah nasipse onları salacağım böyle. Onları da artık ayırmam lazım çünkü çok karışıklar. Neyden kaç tane var <laughs> bilmiyorum. Oo kızım, niye vurdun? Evet bakın. İyi, çok bir sıkıntı olmadı. Indian Game de öyle arada kaynar burada. <laughs> Görüntü şahane. Tabii şu an anaçlarla yavrular ayırt ediliyor ama anaçlarımız artık 2-3 yaşına yakınlar. Neredeyse 1,5-2 senedir bendeler zaten. Üstüne bir de tabii ki geldiklerinde de anaç durumdaydılar. Artık yetişkin formuna geldiler. İyice büyüdüler. Bakın diğerlerine göre. Şimdi bu toy bir horoz. Daha ötmüyor. Gerçi ötüyor. Yavaş yavaş ötüyorlar da eşlemiyor. Ama mesela bakın şu tavuk arkadaki artık tavuk olmuş yani. Yine aynı şekilde şu arkadaki de. Muhtemelen kılavuz bunlardan geldi. Birkaç güne zaten iyice belli olur. Olmadı bu Indian Game'i de alırız buradan. Kız sen yumurtlayacak yer mi arıyorsun? Yani aslında bu takımları birleştirebilirim. Ama nereye koyarız? Bunlara biraz geniş yer lazım. Veya 2+1 anacı elden çıkartıp yani satıp bizim büyüttüğümüz yarkalarla mı devam etsek? O da olabilir. Şimdi birazcık yem atayım bunlara. Çok arayış içindeler. Aslında yemlikleri de doluydu önlerinde ama. Korkmayın korkmayın. Gerçi burası büyük aslında. Neyse bunları bir deneriz. Akşam zaten ben geldiğimde muhtemelen hepsi dışarıda kenara köşeye pusmuş olacaklar. Onlara son kez bir yarka yemi verelim. Hatta şurada biraz da yumurta yemi var. Şundan da karıştıralım.
O kadar yiyemezler zaten. Şuradan bir 5 litre de su aldık mıydı? Bu iş tamamdır. Hadi. Oo, GSG'lerin de yemi yok. Allah'ım. Allah'ım çok işim var. <laughs> Çok işim var ama hepsini halletmemiz lazım. Evet kızlar, gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin. Bu yemi şöyle bıraksam bundan yer misiniz? Yo, şuradaki yemliğe dökelim. Gel, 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 gel. Gel. Evet, duman geldi. Lan <laughs> hayvanları korkutuyor manyak herif. Evet. Yiyin bakalım. Oğlum çağır bir. Çağır tavukları, çağır. Çağır. Tamam, onlar buldu. Ya arkalar çok fazla hareket etmek istemiyor. Kışt, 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 kışt. Kışt, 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 kışt. Kışt, kışt, kışt. Gerçi bunları da bayağıdan beri salmadım. Şu an fark ettim. Hayvanlar gezmeyi <laughs> unutmuş. Hadi yürüyün. Yürüyün. Cemaat-i Müslümin yürüyün. Kışt, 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 kışt. Kışt, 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 kışt. Kışt, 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 kışt. Hadi bakalım, oradan bulursunuz herhalde. Evet bakın, baba oğul yan yana. Anne kız. Baba kız, baba oğul. <laughs> Hepsi takılıyorlar. İyi. Bu grubu birleştirmek başarılı oldu en azından. Daha önceden de zaten birbirlerini tanıyorlardı. Birkaç kere beraber salmıştım bunları. Nasipse bu grubumuzu ileride komple birleştireceğim. Tabii şimdi bu büyük horoz bizim küçük tavuklara eşleşmeye çalışırsa biraz yıpratabilir. Açık alanda kaçarlar zaten de. Kafes ortamında birazcık yıpratabilir hayvanları. O yüzden bir süre daha ayrı gitse daha mantıklı gibi duruyor. Bugün bir bakalım ne yapacaklar, ne edecekler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu da burada sonlandıralım. Hoşça kalın. Videomuzu da beğenip kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Buraya da yine bir sürü çöp gelmiş. Buraları da bir temizlememiz lazım. Kendinize iyi bakın.